Kendisini de orada iyi hissedemiyorsa artık yani ciddi bir problem, ciddi bir sıkıntı vardır diye düşünüyorum memlekette. Umarım çözülür. Dün soruşturma açıldığı söylendi. İzmir depremiyle alakalı olarak, daha doğrusu bu sabah. Bu sabah Adalet Bakanlığı dedi ki İzmir depremiyle alakalı soruşturma başlattık. Vallahi en kısa zamanda bir afet yasası gerekiyor bu ülkeye. Çok iyi denetim gerekiyor. Çünkü 99 depreminden sonra çok fazla depremden de konuşmak istemiyorum. Bu benim de çok hassas olduğum bir konu. Chat'teki pek çok insanın da hassas olduğu bir konu. Çünkü 99 depremini birebir yaşamış, belki de çok yakınlarını, çok sevdiklerini kaybetmiş pek çok insan vardır diye düşünüyorum chatte. Deprem aşırı hassas bir konu ve Türkiye'nin çok kanayan bir yarası. Zaten genelde de ufak depremler bile olduğunda chatte çok fazla bunu konuşmayız ya da çok fazla dillendirmeyiz ki bu konuda çok çok büyük travması olan insanlar kötü kötü olmasınlar, kendini kötü. Kameram mı yamuk? Hiç fark etmemişim. Bakayım nesi yamuk kameramın şu an? Yamuk mu hala? Hala yamuk mu? Hala değil, değil mi? <clears throat> Hala yamuk değil, değil mi? Dediğim gibi çok fazla da aşırı derecede bir konuşmak istemiyorum. Sadece bilinçlenmenizi istiyorum. Herkesin bilinçlenmesini istiyorum en azından bu konuda. Ama birey olarak ne kadar bilinçlenirsen bilinçlen, uygulamalar indirelim. İşte ne bileyim gidelim çantalar hazırlayalım, onu yapalım, bunu yapalım. Kardeşim, bina güçlü değilse bireyin alacağı tedbir bir hiç. Bir hiç. Hiç. Hiç yani. Yani benim binam günün sonunda çökecekse eğer ne yapacağız? Benim hazırladığım çanta benim ne gibi bir işime yarayabilir? Hadi diyelim ki çantayı aldım, çantayla birlikte kaldım. Moloz yığınının altında kalıyorsun. Allah herkese sabır versin. Bugüne kadar bu felaketle yüz yüze gelmiş olan herkese de sabırlar versin. Bununla alakalı fobisi olan, bununla alakalı korkusu olan, benim çok ciddi fobilerim var depremle alakalı olarak. Ankara'da bir depremde camdan atlamaya çalışmışlığım var. O kadar korkuyorum ve geriliyorum. Çok üst düzeyde böyle bir anda çıldırma, beyinde bir sapıtma falan meydana geliyor yani. Benim gibi olmayın. Benim gibi asla olmayın. Benimki çok korkunç. Benimki gerçekten çok korkunç. İzmir'deki herkese geçmiş olsun diliyorum. Bütün İzmir'deki yayıncı arkadaşlara elimden geldiğince ulaşmaya çalıştım. İzmir'de yaşayan izleyicilerime ulaşmaya çalıştım. Konuşmaya çalıştım her biriyle. Ne zaman bu konuda bakın maddi, manevi ne desteğim dokunabiliyorsa bunu lafta söylemiyorum. Bunu daha fazla kişi duysun diye şu anda yayında söylüyorum bu arada. Ne dokunabilecekse bana söylemeniz yeterli.
Bir sıkıntı varsa, bir yerde bir eksiklik varsa Twitter'dan beni etiketleyin. Pqeen Twitter adım. Beni takip etmek zorunda değilsiniz herhangi bir şekilde. Beni etiketleyin. Elimden geldiğince duyurmaya çalışırım, anlatmaya çalışırım. Derdiniz neyse, sıkıntınız neyse. Hepinize çok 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 büyük geçmişler olsun. Umarım tedbirler alınmaya başlar diyeceğim ama konuşmalar çok öyle gözükmüyor. Bağış yayını yapmayacağım. Kendim bizzat zaten kazandığım parayla bağışta bulunacağım efendim. Ekstradan bir bağış yayını yapmayacağım. <clears throat> Daha geçtiğimiz günlerde TEGEV için topladık. Hatta 2 gün oldu. Çok da mutlu kapattık yayınımızı. Ne yazık ki bu felaket yaşanmadan önceki gün. Çok da mutlu kapattık hatta yayınımızı. Ben zaten kendim bizzat bağışta bulunacağım. Bunu çok sık sorduğunuz için söyleme ihtiyacı hissettim. Yoksa söylemeyecektim normalde bulunduğum ya da bulunacağımı. Ama söyleyeyim, sizin de içiniz rahat etsin en azından o açıdan. İyi olun yeterli. Neler yaptınız diğer şehirdekiler? Sizler nasılsınız? İzmirliler var mı şu an aramızda? Evinde olan, evinde bir hasar tespiti yapılmayan, bir sıkıntısı olmayan ya da ne bileyim belki de şu anda bizi çok zannetmiyorum ama dışarıdan, sokaktan izleyen insanlar var mı ki acaba? İyi misiniz efendim? Çok büyük geçmişler olsun hepinize tekrardan. <clears throat> Ben 4 saat uyuyabildim ya. Uykusuz <laughs> gözüküyorsun demiş de birisi. Ben 4 saat uyuyabildim. Haberleri dinledim. Çünkü birkaç kişi kurtarılacak diyor biliyorsunuz ki. Hani isimlerini duyuyoruz, seslerini duyuyoruz hani haberlerde gördüğümüz. Ne yazık ki o kişilerin çıkartılması 6 saat, 7 saat, 8 saat, yani mesela 16 saat hani bu raddelerde sürüyor. Onlara bakacağım edeceğim derken ben çok tabii uyuyamadım bugün açıkçası. Bir de benim evle alakalı çok ciddi bir problemim var biliyorsunuz ki benim evim çok eski. Yeni ev aramaya başladım. Bakalım artık yani ne olacak ben de bilmiyorum efendim. Bakalım, Allah hepimizin yardımcısı olsun. <clears throat> Evet, bir de öyle bir sıkıntı var. Şimdi şöyle bir probleme ne yazık ki şöyle bir problem ortaya çıktı. Şimdi virüs var. Virüs için dışarı çıkmaman gerekiyor. Deprem var. Deprem için evde kalmaman gerekiyor. Yani diyorum ya, çok zor bir yıl. Aşırı zor bir yıl hem de. <clears throat> Vallahi biz oturduk. Benim en çok bu deprem sonrasında en çok ayar olduğum şey bizim oturup fay konuşmamız. Biz oturuyoruz, fay konuşuyoruz. Diyoruz ki işte bakın bu fay şöyledir, bu fay böyledir, bu fayın huyu şudur, bu fay böyle yapmaktadır, şöyle. Hocam biz niye fay konuşuyoruz ki? Yani faya müdahale edebilen var mı içimizde? Yani şu diyebilen var mı? Faya müdahale ediyoruz. Böylece depremi engelliyoruz. Diyen yok. Bizim müdahale edebildiğimiz bir şey var değil mi? Evler, binalar. Neden binalar hakkında konuşmuyoruz? Neden faylar hakkında konuşuyoruz? O kadar merak ediyorum ki.
Efendim Mert Ozan Official 1000 bits göndermiş. Bütün İzmirli kardeşlerim büyük büyük geçmiş olsun diliyorum hepinize. Pelin ablacığım sen de umarım iyisindir, sana da geçmiş olsun demiş. Ben hiç hissetmedim. Ben iyi ki hissetmedim. Hissetseydim yüksek ihtimalle beni bir hafta göremezdiniz zaten. Çünkü herkes çok şiddetli olduğunu söylüyor ki zaten İzmir'deki görüntüler de öyle. Tabii ki de buna rağmen yine dün ne oldu? Yine dün ne oldu? Yine aşırı zekalı, aşırı zekalı ama insanlar gene çıktılar dedi ki o kadar içkinin en sonu buydu. O kadar, o kadar. Gene tabii ki de çıktı bir takım çok affedersiniz ama aptallar salak salak konuştular. Gene karşılaştık. Gene karşılaştık tabii ki de bunlarla. Dün yine aptal aptal espri yapanlar oldu. Yıkılan şey değildi arkadaşlar, deprem değildi, hayallerimdi. <laughs> Mizah yapıyorum, mizah şov, benden komiği yok ha falan diyen tayfa da biliyorsunuz ki çok fazlaydı. Bunlar birazcık beni böyle ekstra sinirlendiriyor bu tarz durumlar. Yani ekstra ekstra artık hani böyle üst level'larda falan böyle cinnet geçirecek gibi oluyorum. Gerçekten kendini komik zannediyorlar. Evet, rage modumuz da geldi. Onu da ondan önceki gün eklemiştik efendim. Tebrikler, mizah ödülü sizin kesinlikle. Yani bu tarz durumlarda ben bizden başka kimsenin korumayacağına inanıyorum. Yani gene günün sonunda hangi siyasi görüşten olursak olalım, hangi dine mensup olursak olalım, ben yine birbirimize muhtaç olduğumuzu düşünüyorum. Halk olarak birbirimize muhtaç olduğumuzu düşünüyorum. Yani o yüzden birbirimize iyi davranmamız gerektiğini düşünüyorum. Birbirimizin yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani chatte de bilirsiniz, çok fazla şeyi sevmem mesela. Birisini farklı olduğu için banlamayı ya da herkesin düşündüğünden ayrı düşündüğü için yok etmeyi falan.